AK Parti Ankara Milletvekili adayı Osman Gökçek, esnaf ziyaretinde bulundu. Esnaf ziyaretinde Osman Gökçek'e karşı ilgi büyüktü. AK Parti Ankara 2. Bölge Milletvekili adayı Osman Gökçek, bugün Altındağ bölgesinde esnaf ziyaretinde bulundu. Miting havasında geçen esnaf ziyareti sırasında ilginç anlar yaşandı.
Çekiyor musun? Allah yol açıversin, yola devam.
Değil mi?
Tabii yola devam.
Destek veriyorsun.
Oo, hem başta kellamızla.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Yola devam.
İnşallah. Allah'a emanet.
Osman Bey adaylar layıktır. Biz zaten yola devam ediyoruz. İnşallah alacağız. Zaten millet bizimle beraberdir. Herkes de biliyor. Yani böyle diye gerek yok. O mezar bitmiştir.
Teşekkür ederim.
Hadi Allah razı olsun. Hadi Allah'a emanet olun.
Sokaktaki vatandaşlar Gökçek ile resim çekmek için adeta birbiriyle yarıştılar. Büyük teveccüh ve büyük sevginin olduğu esnaf ziyaretinde Karslı bir esnafın "Karslılar seninle gurur duyuyor" söylemi etraftakiler tarafından alkış yağmuruna tutuldu.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Nerelisiniz?
Karslıyız.
İnşallah destek bekleriz.
Karslılar sizinle gurur duyuyor.
Teşekkür ediyorum. Biz de Kars'ta gurur duyuyoruz. Allah razı olsun.
Milletvekili adayı Gökçek, Altındağ bölgesi, Anafartalar Caddesi, Hacı Bayram Mahallesi, Küçük Hal ve çevresindeki tüm esnafları ziyaret ederek esnaftan destek istedi. Gökçek, Allah herkesten razı olsun, gerçekten her gittiğimiz kapıda sevgiyle ve hoşgörüyle karşılanıyoruz. Bizlere karşı insanların teveccühü ve sevgisi gittikçe büyüyor. Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah bu seçimde hem Cumhurbaşkanlığı hem de 28. dönem milletvekili seçimi için bir zafere imza atacak dedi.
Haydi Allah'a emanet. Sağ olun. Hadi çekilelim gel.
Ne yapıyorsunuz?
Allah'a emanet. Buyur ana. Sen beni bırakma. Ben de seni bırakmam. Hadi bakalım. Fotoğrafı çek bakalım. Evet. Haydi Allah'a emanet. Buyurun.
Tekrar başkanım, hani halin içindeyiz şu an. Tekrar duygu düşüncelerinizi almak istiyorum.
Evet. Gerçekten ilgi alaka son derece yüksek. Bu bizi çok sevindiriyor. Çok mutlu oluyoruz. Gezmeye devam ediyoruz. Halkımızla buluşacağız inşallah. Buluşmaya da devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.